Hem sağlıklı hem lezzetli, sarımsaklı lezzetleri sevenler için taze börülce salatası hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Bugün taze börülce salatası için mutfağımızdayız. 2,5 litre kadar kaynamış ocakta suyum var. 750 gram kadar börülcem var. Yıkadım, temizledim. Şöyle parmak parmak gibi 4-5 santim boyutunda kestim. Şimdi kaynamış suyumun içine atıyorum börülcelerimi. Üzerine de bir miktar tuz atacağım. Şöyle bir bastırıyorum. Ocağım orta ateşte kaynayıp yumuşamasını biraz bekleyeceğim. Börülcelerimiz yarım saate yakındır kaynadı. Altını söndürüyorum. Bu süre ocağımızın harına, börülcenin tazeliğine göre de değişebilir süre. Şimdi börülcelerimi soğuk suyun içine çıkaracağım. Börülcelerimi bir süre soğutmak için bekletiyorum. Börülcelerimizi soğuttuk ve süzerek kabıma aldım. Bu arada börülcemin yarısını buzdolabı poşetine koyarak dondurucuya kaldırıyorum. Bir başka zaman kullanmak üzere. Salatamız için sos hazırlayacağım. Bir limonun suyu var küçük kabımda. Yarım çay bardağı da zeytinyağım var. Onu da atıyorum kabıma. 3 diş dövülmüş sarımsağım var. Tuzla dövdüm sarımsağımı. Dövülmüş sarımsağımı da atıyorum kabımın içine. Ve şöyle biraz karıştıracağım üç malzemeyi. Hazırladığım sosumu börülcelerimin üzerine gezdireceğim. 5-10 dakika salatamı beklettikten sonra sosun içinde servise hazırlayabiliriz. Hem sağlıklı hem lezzetli, sarımsaklı lezzetleri sevenler için taze börülce salatası hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.